Bu da mı gol değil?
Aşk olsun, bu da mı olmadı?
Sanki bin kere iyi gel.
Olduğunu mu düşündün sen?
Evet. Olduğunu düşündüm. En azından fırfırlı
Şaka.
Puanların düşük ama
dedim.
Evet, ben şimdi ay öyle değil.
bugün yarın iyi puanlar alacağını düşünüyormuşsun zaten.
Ah ayağım.
Ve kolye seninmiş. Mesküre.
Ne yapıyorum acaba ben şu an?
Ne yaptın Mesküre, ne diyorsun?
Yine başladım.
Anlat.
Meskürenin de kanı yeşil.
Ben şöyle bir oturayım.
Puanların berbat.
Evet biliyorum.
Ee, bugün çok iyi puan alacakmışsın ve bundan sonraki günler çok iyi puanlar alacakmışsın ve kolyeyi alacakmışsın.
Evet.
Hey hey.
Ve bunu söyleyen kim vardı geçen haftalarda?
Ben.
Sen vardın.
Ben demiştim galiba.
Hanzade.
Sen ama yine sen bağlılar, sen bağlısın yine. Sena vardı bir bağlı, bir de sen varsın bağlı. Bir diskalifiye oldu, kimse gitmedi. İkinci hafta falan böyle bir şey o daha kötüsü geldi, sen gitmedin.
Kadir Gecesi. Kadir Gecesi.
O da demişti, ben perşembe günü müydü? Çarşamba, perşembeydi. En düşük puana sahipti. Bugün tam puan alacağım, yarın da on üzerinden tam puan alacağım, kolyeyi alacağım dedi.
Kızlar da bir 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 alacak.
Kahvaltıda yediği yüreğin etkisiyle o zamanlar için. Şimdi Ramazan ama o zaman kahvaltıda yürek yiyordu kendisi.
Bir şey söyleyeceğim. Onun dileğini ben okumama müsaade eder misin arkadaşım?
Ben bir şey yemedim. Ramazan olduğu için.
Ben okuyabilir miyim bunu?
Lütfen sen oku hadi.
Tamam. Açıyorum efendim. Hidrelisi yanlış anlamışsınız siz. Biz dilek dedik, siz yine manilere...
Ben iki tane. Hem dilek hem mane.
Evet, şimdi böyle bir resmi var.
Hı hı.
Yani bilmiyoruz.
Aha. Evet. İşte geldim buradayım. <laughs> İşte geldim iki gündür. Üstümdeki elbise büklüm büklüm. Bu cuma kolyeyi almazsam ben ağlarım hüngür hüngür.
Dur ilk dur.
Yırtmak.
Şeyi, şeyi göstermek lazım istiyorlar ha.
Ay resmi. Ha, resim.
Hı.
Evet.
Tamam.
Çocuklarımla ben.
Ağlar, nasıl ağlarmış?
Hüngür hüngür.
Büklüm büklüm, hüngür hüngür.
Hüngür hüngür. Ee, hazırlansan iyi olur.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Seninle bir anlaşma yapalım.
Tamam.
Ne oluyor be? <laughs> Sanki çok şıksınız hepiniz.
Evet çok.
Hepiniz öyle bir gelmişsiniz ki.
Ya.
Ondan sonra şıklıktan ölüyorsunuz, kıza gülüyorsunuz.
Gül, Yine ben desem. Gül, Gül, Gülşah Hanım Hanzade çok mutlu oluyor ben.
Al birinizi vur ötekinizi. Başlat, başlarım şimdi Gülşah Hanım'ına. Bir şey söyleyeceğim sana.
Ha.
Ee, ya şunu okumuşken ben hazır yorumumu da yapayım ya valla.
Yap, yap anacığım yap.
Bak Cuma'yı bekleme.
Tamam.
Otur oraya.
Tamam.
Şimdiden başla ağlamaya.
O zaman ben gidiyorum.
Ya umarım elenmezsin. E, çünkü seni hakikaten enerjini seviyorum. Çok bence komik bir kadınsın sen. Ama yani kolyeyi alabilecek mertebede değilsin şu anda. Yani bu, bu şeklin değil yani. Çayır güzeli gibisin. O çamaşıra gidiyordu.
Çimene mi gideyim o zaman ben?
Sen ütüyü bırakmış karşı komşuya kısır gününe gidiyorsun. Bu saç da buradan şöyle bu
Saçımı
Saçları zaten yarım
ne
yetiştiremedim. Evet bitmedi.
bitmemiş hayatım, yetiştirememiş.
Yetiştiremedik saçları.
Keşke toplasaydın.
Saçları yetiştiremedik.
Tatlım
Saça gelene kadar,
Toplayacaktım.
berbatsın.
Ya Gülşah Hanım ya.
saça gelene kadar. Ee, matematikte etkisiz eleman kaçtır?
Evet, benden bu kadar.
Et, matematikte etkisiz eleman kaçtır rakam olarak?
Aşk olsun. Sıfır.
Sıfır yutan eleman.
Bir, pardon.
Bir, değil mi?
Hı hı.
Yani Emel'e bir mi diyorsun?
Ay kendisine baksın o etkisiz. <laughs>
Emel'e etkisiz eleman demişsin.
Evet.
Hı.
Yani Emel sadece konuşuyor ama hiçbir şey olmuyor.
Ama bir.
Ay Kemal Bey bir dersiniz şimdi şey der. Bir numarayım. <laughs>
Yani en azından bir.
Ay sana ne oluyor? Senin gibi yerlerde değilim en azından.
Ben o kadar da mı değilim?
Yani hiçbir konuda etkisi yok, etkisiz eleman demişsin.
Evet, öyle de söyledim.
Hı.
Tabii canım.
Vay arkadaş.
Şimdi ben biraz önce Emel'le kavga ettim gibi bir şey.
Yok, kavga etmedim.
Ben kendimden bahsediyorum.
Ha, pardon.
Biz böyle Emel'le haftada üç beş kavga ederiz, üç beş iyi geçiniriz. Ama aramızda bir sıkıntı yoktur yani. O bizim buradaki gerginliğimiz. Hep hepsiyle kavga etmişliğim var.
Evet benim.
Kavga etmediğim biri varsa el kaldırsın. Yok. Sündüz'le bile kavga etmişliğim var. Şimdi sıra sende.
Sıra bana geldi.
Şimdi geliyor, bekle.
Sıra bana geldi.
Betül ilk geldiği gün ağladı.
Yerden yere vurduk.
Benim yüzümden.
Evet, biliyorum.
Ama ben ağlat, ağlatmak için yapmıyorum. Ben dost doğru söylerim söyleyeceğimi. E, bu sizi etkiler veya etkilemez.
Ama acıtır senin söylediklerin.
E, üzgünüm, biraz düzümdür.
Acıtmadan.
E, dolayısıyla ne yapıyorsun sen? Hayırdır?
Nasıl?
Neyin iddiası bu?
Etkisiz eleman.
Yani e, senin etrafındaki arkadaşın goy goyuyla buraya katılmışsın. Seni ittirmişler. Birce Akalay'a benziyorsun, git demişler. Ee, bir tavır olarak da kime benziyormuşsun?
Seda Hanım'a.
Seda Hanım'a benziyor. İkisinde de alakan yok. Göremedik. Birce'ye zaten benzemiyorsun. Ee, aileler, arkadaşlar et, çocuklarını, kankalarını dünyanın en yeteneklisi olarak görürler. En iyi giyineni olarak görürler. Hep söylerim ki inanmayın ailenize, arkadaşlarınıza, kankalarınıza.
Bana söylememiştiniz, dün söylemiştiniz bana. Dünden beri inanıyorum artık.
Dün söyledim. Oraya bağlayacağım. Ee, senin zerre kadar fikrin yok konuyla ilgili.
Aslında
Saçın bitmiş hali ne olacaktı ki bitmemiş hali ne olsun?
toplatacaktım aslında ama olmadı.
Tatlı bir enerjin var. Seni sevdim ben. Ama senin modayla hiç alakan yok. Moda senin için sadece bir semt adı.
Çok sert olmadı mı?
Eyvah.
Evet. Modaya git, sahilde bir çay iç. Ama ilgilenme modayla.
Tamam.
Teşekkürler.
Sen de ben yaptım yorumu.
Aa, evet doğru, ilk yaptım. O üzerindekilerin uyumunu bana bir anlatır mısın? En azından dinlemek istiyorum ben. <laughs> Kemal'cim ve bağlantıyı dinleyelim.
Ya çantayı, çantayı ciddi olarak bulamadım. Yani istediğim gibi çantayı bulamadım.
Çantayı bulamadın.
O yüzden mecburen mavi tonunda bir şey hayal etmiştim.
Bulsaydın nasıl bir şey hayal etmiştin? Mavi çanta, tamam.
Ha, elbiseme uygun bir şey.
Tamam.
O tonlarda bir şey olabilirdi.
Vardı. Elbisen ne anlatıyor bize?
Elbisem sadece şen, pırpırlı işte. Oraya gidebileceğim.
Ateşten rahat atlamak için itbacı var.
Ateşten atlamıyorum ben de.
Sen de mi
Zaten o
Ben de
atlamıyorsun? Zaten o
ayakkabılarla
atlamıyorum.
topuklarla atlayamaz.
atlayamaz.
Evet.
Hayatım, Kemal ne diyorsa arkasında duruyorum. Çok olacak gibi durmuyorsun.
Hani bizi şaşırt diyeceğim ama şaşıracağımı da sanmıyorum.
Evet.
Bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Yarın perşembe, öbür gün eleme günü.
İki günüm kaldı.
Bir.
Bir numarası.
Bir.
İki.
Ben yukarı yok.
Evet, seni yerine uğurluyoruz.